Merhaba değerli dostlar. Yine bu videomuzda Kemalizm üzerine değerlendirmeler yapacağız. Şimdi gün geçmiyor ki e, Kemalizme yönelik çeşitli e, olumsuz değerlendirmeler yapılmasın. E, elbette ki her şeye yönelik olumlu ya da olumsuz değerlendirmeler yapılabilir. Bu noktada e, bir sıkıntı söz konusu değil. Yani eleştirinin olduğu yerde e, akıl ve zihin çalışır e, ve e, verimli olabilir insan aklı. Ancak e, bu eleştirilerin e, gerçekten tutarlı, yapıcı, gerçekleri ortaya koyucu mahiyette olması lazım ki e, bir şeyler kazandırsın. Şimdi Mustafa Kemal'e yönelik eleştirilere baktığımız zaman bunların çoğunun ayağı yere basmayan nitelikler taşıdığını görürüz. Mesela Atatürkçülüğe yönelik Bonapartist ya da işte tepeden inmeci şeklinde değerlendirme yapanlar var. Şimdi elinizi vicdanınıza koyun. Bir tepeden inmeci olmayan bir oluşum inşa etmek istiyorsanız bunun için gerekli olan şey nedir? Bunu göz önünde bulundurmanız lazım. Yani şöyle bir imkanınız var da mı yapılmadı? Yani e, halk gerçekten belli bir kültür seviyesinin üstünde, birikim sahibi, olumlu şeyleri görebilecek mahiyette, olumlu şeylere okey verebilecek mahiyette bir halk mı var karşınızda? Eğer böyle bir halk yoksa bir takım olumlu gelişmeleri ortaya koymak için ne yapmanız lazım? Sizin üzerinize düşen görev nedir diye sormak gerekiyor. Burada dünyanın hemen hemen bütün devrimlerine baktığımız zaman bu devrimlerin e, çelik çekirdek bir kadro ile yapıldığını görürüz. Yani halkın belli bir noktaya gelebilmesi için halkın gerçekten yönlendirilmesi lazım. Olumluya yönlendirilmesi lazım. Şimdi e, bu özellikle dinci taifenin ortaya koyduğu bir şey var. Şimdi sıkıştıkları zaman halk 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 derler. Fakat şunu kendi mantıkları içinde şuna dahi cevap verme durumları yok. Madem ki halk bu kadar gerçekleri bulabilecek mahiyette, neden Tanrı'nın peygamber gönderdiğine inanıyorsunuz? Neden yani her yerde mesela İsa'nın on iki havarisi var, e, Muhammed'in e, efendim e, ilk sahabeleri var.
Demek ki bir çelik çekirdek kadro e, dinsel hareket için bile gerekli. Dünyanın her yerinde o çelik çekirdek kadro halka bir şeyler öğretir. Halka bir şeyler gerekirse yönlendirme noktasında çeşitli e, sert disiplin, sert tedbirler alır, e, sert yönlendirmelerde bulunur ve o çerçevede halk hakikati anladıktan sonra e, bir noktaya gelir. Şimdi e, Atatürk özeline gelirsek, Atatürk'ün yaşadığı döneme baktığımız zaman e, Yakup Kadri'nin Yaban romanında da var zaten, halkın hayata nasıl baktığını, nasıl değerlendirdiğini, e, nasıl umutsuz olduğunu açık ve net olarak görmek mümkün. Ondan sonra e, Kurtuluş Savaşı verildikten sonra Kurtuluş Savaşı'nı e, verenlerin çoğu, o aydın kadro bile, e, kimi Atatürk için veriyor, kimi eski düzenin aynen devam etmesi gerektiğini filan söylüyor. Yani bu noktada siz Kurtuluş Savaşı'nı bile bu şekilde veren bir halkla, bu perspektifle veren bir halkla devrimleri nasıl yapacaksınız? Değişimleri nasıl yapacaksınız? Yani okuma yazma oranı erkeklerde yüzde iki, yüzde üç, kadınlarda binde bir, binde iki, binde üç, binde beş düzeyindeyken, okuma yazmadan bahsediyorum. İşte e, ilk öğretim, orta öğretim, e, üniversite öğretimi gibi e, bir düzeyden bahsetmiyorum. Böyle bir e, eğitim düzeyi varken siz nasıl e, efendim iyi olana, bilime, akla, ahlaka yönlendireceksiniz? Din adamlarının elinde oyuncak olan, tarikat ve cemaatlerin elinde oyuncak olan, saltanattan başka bir yönetim anlayışına sahip olmayan, altı yüz yıldır, yedi yüz yıldır, belki bin yıldır bu sürecin içinde yetişmiş olan bir halka nasıl hakikati öğreteceksiniz? Nasıl laiklik bilinci vereceksiniz? Nasıl efendim e, emperyalizme karşı bir duruş ortaya koyacaksınız? Nasıl yerli kaynaklarınızın e, muhafazası ile ilgili bilinç geliştireceksiniz? Nasıl efendim endüstriyel bir topluma, e, teknoloji toplumuna dönüştüreceksiniz? Nasıl doğayı korutacaksınız? Vesaire vesaire. Bütün bunlar için elbette ki e, özel tedbirlerin alınması gerekir. Ve Mustafa Kemal bu özel tedbirleri almıştır. Birilerine göre bu tedbirler baskıdır, antidemokratik uygulamalardır. Ama bunu söyleyenlerin bu ülkede gerçekten taş üstüne taş koymadıklarını, bırakın ileriye gitmeyi sürekli tavizler verdiklerini, fırıldaklık yaptıklarını, emperyalizmle işbirlikçilik içinde olduklarını açık ve net bir şekilde görüyoruz. Atatürk'ü eleştiren taife kim olursa olsun, Tutarsız bir durumdadır. Ve dünyanın hiçbir yerinde mümkün örnekleri gösterememektedirler. O açıdan Atatürk bir devrimcinin en reel, en gerçekçi, en ayağı yere basar örneğini ortaya koymuştur. Atatürk devrimleri bu ülkede, özellikle o dönem için söylüyorum, bu ülkede e, mümkün olabilecek en gerçekçi uygulamalardır, en gerçekçi adımlardır. O açıdan gerçekten e, Atatürk'ün uygulamalarını, Atatürk ilke ve devrimlerini o dönem için özellikle, o dönem için eleştirenler ya zır cahildir ya tamamen e, efendim olayı manipüle eden, gerçekleri ve kafaları karıştırmak üzere bir düşünce ortaya koyduğunu zanneden e, bir e, efendim kasıtlı e, hata ve yanlış yanlış algı operatörüdür. O nedenle Kemalizme daha gerçekçi, daha ayağı yere basar vaziyette bakmak en temel görevlerimizden biridir. Devam edeceğiz. Teşekkürler, saygılar.